Replik Talent'ın yapımı olan Wonderland 2023 bütün heyecanıyla devam ediyor. Altın Günü kimleri izliyoruz? Arkın Batu Korkmaz, Hayat Deniz Taşkın, Alperen Yılmaz, Yelda Böcek, Armina Çınar, Elif Mira Sarı, Ayşe Berrak Ünler, Elif Erkan, Danara Borcan ve Adnan Kuzey Adalı. Bol alkış Altın Günü.
Ay, bitmedi mi daha kahvaltınız?
Daha yeni başladım. Niye ki?
Oğlum sen de mi daha bitirmedin?
Daha önce iki zeytin yedim anne ya.
Birinizin elinde gazete, birinizin elinde de cep telefonu. Sonra da daha önceki zeytin yedim anne. Hadi bir an önce yapın artık şu kahvaltınızı.
Ne oluyor yahu?
Her sabah alelacele kahvaltı edersiniz. Bu sabah acelem var ya, uzun uzun. Adeta brunch yapıyorsunuz maşallah.
Daha 10 dakika bile olmadı masaya oturalı hanım. Nedir bu acele?
Ben size daha akşamdan söylemedim mi bugün benim altın günüm var diye?
Söyledin.
Bak ne güzel söyledin diyorsun. Altın günüm var, çok acelem var. Yarın sabah öyle uzun uzun kahvaltı yapamayız dedim mi demedim mi?
Ben duymadım vallahi anne.
Dinlemezsen duymazsın tabii. Aklın bir karış havada. Prens olacaksın bir de. Örnek olacaksın sözde.
Anne niye şimdi sabah sabah bana yükseldin anlamıyorum ki.
Yükselirim. Hakkımdır, yükselirim. 40 yılda bir bir şey istedim sizden. Bugün benim telaşım var dedim. Bir an önce gidin ayak altında dolaşmayın dedim ama bakıyorum ikinizin de umrunda değil.
Hanım, Allah aşkına germe bizi. Bak şurada ağzımızın tadıyla kahvaltı ediyoruz. Bunu bulamayanlar da var.
Sorarım size. Bir haftadır her gün ayakta 2 dakikada edilen kahvaltı niye bugün uzun uzun yapılıyor? Amacınız beni sinir etmekse tebrik ederim, başardınız yani.
Benim iştahım kaçtı.
Çok şükür.
Benim de boğazıma dizildi. Tahtıma gider orada karışık bir tost söylerim.
Aman acındırmayın kendinizi öyle. Hadi gidin bir an önce nerede ne yiyecekseniz yiyin.
Anne bir şey soracağım sana. Bizi niye gönderiyorsun anlamıyorum ki. 200 odalı bir saraydayız. Herhangi bir odada buluşsan arkadaşlarınla ne olur ki? Bizi burada kimse görmez ki.
Çocuk haklı, sığamadık mı şu koskoca saraya?
Siz beni hiç anlamamışsınız, hiç. Bu işin raconu bu. Benim de normal bir kadın gibi yaşamaya hakkım yok mu? Bir günde olsa halkım gibi yaşayamaz mıyım yani?
Halk mı geliyor bugün, benim iyice kafam karıştı.
Zevzek seni. Mahsus yapıyorsun değil mi? Hınkır. Şu ona bir şey söyle lütfen. Eğlenecek başka birini bulsun kendine.
Prens, seni annenle böyle konuşmalardan men ederim.
İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Ben bugün normal bir kadınım.
Normal kadın mı? Anormal misin ki?
Muhatap olmuyorum seninle. Dediğim gibi bugün normal bir kadınım ben. Telaşım var, işlerimi yetiştirmem gerek. Normal kadın ne yapar?
Temizliğini yapar, hiçbir yerde toz kalmamasına dikkat eder, çayını demler, yanına atıştırmalıklar yapar.
Canım, güzel kraliçem, bu işler için hizmetçilerimiz var ya bizim. Sen niye bu kadar telaşlanıyorsun? Anlamıyorum ki.
Sen anlamazsın, anlayamazsın.
Neyse ben kaçıyorum. Annem yine de film moduna bağladı.
Ne biçim konuşma bu böyle, dizi film modu filan? Böyle mi yetiştirdim ben seni?
Ayrıca altın gün ne demek anne ya? Gerçekten merak ediyorum.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Annelerin en güzeli, neden dalga geçeyim? Gerçekten öğrenmek istiyorum.
Hani bugün arkadaşlarım gelecek ya bana çay içmeye. İşte gelirken yanlarında birer çeyrek altın getirecekler. Ben de bir sonraki ay kime gidiyorsam ona bir çeyrek altın götüreceğim.
Sebep?
Ne? Ne demek sebep?
Sebep yani amaç ne?
Tasarruf yapıyoruz. Toplu birikimimiz oluyor.
Çeyrek altınla mı?
Ya hanım, bizim sarayda yakutlardan elmaslara, pırlantalardan gümüşlere, evrenin en büyük hazinelerinden biri var ve sen bir çeyrek altın için kendini helak ediyorsun. Şu kadınları anlamak çok zor azizim.
Evet, anlamıyorsunuz. Anlayamıyorsunuz. Olayı çeyrek altın zannediyorsunuz.
Ne zannedelim peki?
Tamam tamam, yeter bu kadar. Hadi herkes işine gücüne. Hadi sen de.
Ne yap? Bak ben sana söyleyeyim, bizim istihbarat toplantıları bile bu kadar gizli değil.
Hadi güle güle. Hadi canım, hadi güle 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 güle. Ay, ay çok şükür gittiler. Bir çene bir çene yarım saattir susmadılar. 2 gündür tembih ediyorum bir de. Oy, güzel yapmışım bunları. Toz moz? Yok. Tamam. Ay, hazır her şey.
Hoş bulduk.
Ay hoş geldiniz canlarım, hoş geldiniz.
Ay merhaba canım. Hoş bulduk. Merhaba canım, hoş bulduk.
Nasılsınız canlarım?
Ay iyiyiz canım, sen nasılsın?
İyiyiz, teşekkürler.
Sen nasılsın?
İyiyim canım ben de, çok sağ olun.
Ay.
Buyur, buyur canım.
Saçında bir gıcık almış.
Hah, sağ ol.
Şuraya mı geçelim? Nereye?
Buyur buyur, istediğin yere geç. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun canım, buyur, istediğin yere geç.
Ay şöyle oturuyorum o zaman.
Buyur buyur.
Ay
Ben de şöyle
Hoş
merhaba canım.
oturuyorum.
Buradayım.
geldin canım.
Yeni galiba. Ay çok güzel.
Buyurun.
Çok güzelmiş.
Buyur canım, buyur. Ay, saraydaki tüm hizmetlileri gönderince kapıyı açmak da bana kaldı tabii. Ay ne uzakmış meğer, hiç fark etmemişim. Neyse, altın günüme tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Şerefler verdiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
ederiz.
Öncelikle bugünlük sizli bizli konuşmayı bırakıyoruz.
Bugün bizim altın günümüz. Protokol protokol yok.
Peki nasıl hitap edelim size? İsminizle mi?
Ay benim başka ismim yok ki. Kraliçe benim ismim. Kraliçe deyin.
Kraliçe abla, vallahi ne zor bulduk sarayı. Adeta gizlenmiş ormanın arasında.
Ama konum attım size. Niye bu kadar zorlandınız anlamadım.
Bir an orman içinde kaybolduk sandım.
O derece.
O derece. Tam korkmaya başlıyordum ki bulduk çok şükür.
İlk defa gelseniz anlarım da daha önce geldiniz saraya kaç defa.
Evet öyle ama daha önce hep özel araçlarımıza gelmiştik. Şimdi altın gün yoluyla yordamıyla gelelim dedik. Metroya bindik, oradan yürüdük. Yani seni alacağım bir saraya gelmiş gibi değil de normal bir eve gelmiş gibi hissettik.
O zaman zor tabii. Ama neyse, sonunda geldiniz ya, önemli olan o.
Yalnız sarayın bu kısmını ilk kez görüyorum. Burası da pek güzelmiş.
Ay teşekkür ederim Rapunzel'cim. İşte biz de yolunda yordamında bir şeyler yapmaya çalışıyoruz kendi çapımızda. Tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Nasılsınız? Ay şimdiden uyudum ayol bu.
Şşt! Uyansana kızım ya, daha yeni geldik.
Ay yok yok uyumuyorum. Gözlerimi dinlendiriyorum.
Gözlerini mi dinlendiriyorsun? <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. Akşamları uykunuz kaçıyorsa papatya çayı için. Hem doğal hem katkı maddesi yok.
Ben bir de onu isem düşünemiyorum.
Sen her daim bir kahve bir çay içeceksin.
Ay, daha demlememiş midir?
Vallahi Ben akşamları şöyle yapıyorum.
Geldi.
Biraz tarçın, ıhlamur, karanfil. Artık evde ne buluyorsam kaynatıyorum. Kralla prensim bayılıyor. Saray da mis gibi kokuyor.
Prenses seviyor öyle mi? Ben benim oğlana böyle şeyler içiremiyorum. Nerede zararlı şekerli şeyler onları içiyor. Varil gibi karton bardaklarda kahve falan yani. Önüne geçemiyorum.
Ay merak etme. Benimki de içiyor zararlı şeyler. Sanki bilmiyorum ben. Yeni nesil böyle. Ne yapacaksın? Neyse çay demlenmiştir. Ben hemen koyup geliyorum.
Sen mi getireceksin?
Ay tabii ki ben getireceğim. Tüm hizmetlileri gönderdim izne. Siz keyfinize bakın, rahat rahat oturun.
Sarayın bu kanadını ilk kez görüyorum.
Ben de.
Ay bakıyorum gözün açıldı. Uykun uykun yok.
Uğraşma benimle ya.
Ay ne yapayım, seviyorum sana takılmayı. Eşyalar da yeni galiba.
Yeni yeni belli.
Aa, bu oda arka bahçeye bakıyormuş. Orası da kocaman.
Ver ben de bakayım. Oo kocaman vallahi ucu bucağı yok.
Ay koskoca kraliyet saray bahçesinin küçük olmasını beklemiyorsun herhalde. Çatal bıçak takımı. Gümüş. Yeni mi acaba?
Sanmam, aile yadigarı olmalı.
Leke meke yok değil mi üzerinde?
Yok yok, pırıl pırıl tertemiz.
Yiyecekler de pek güzel görünüyor. Kendi mi yaptı acaba?
Kendi yapmıştır. Ablamın eli pek lezzetlidir. Ben yedim daha önce yemeğini.
Tabaklar da antika diyeyim ben size.
Aman aman bırak kız. Düşürürsün müşürürsün ödeyemezsin vallahi.
Ödemeye geçtim takım bozulur. Takım bozulunca o çöpe gitsin.
Şurada bir tosma görüyorum.
Nerede?
Şurada işte.
Yok be, aman korkuttun beni daha.
Ay vallahi toz olsaydı bir saat hapşırırdım.
Rapunzel sen de bazen garip oluyorsun. Koskoca kraliçenin sarayının içinde toz ne arar? Mantıklı ol biraz.
Hiç öyle deme. Neler gördü bu gözler, neler neler.
Çaylar.
Aa,
Ay.
Halı çok güzelmiş canım, nereden aldın?
Buyurun.
Ay masakeler harika görünüyor vallahi. Nedir bunlar?
Sağ ol canım. İşte kinoalı kısır.
Ne?
Ançüezli pizza.
Ne ne?
Glutensiz kek.
Ne ne ne?
Chia tohumlu avokadolu bir tatlı.
Abo. Yine döktürmüşsün valla.
Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Hepsi organik. Şişkinlik yapmaz, gaz yapmaz, kilo yapmaz.
Oh, pek rahatladım şimdi. Ben diyetteyim. Deminden beri bunları nasıl yiyeceğim düşünüp duruyordum.
Hayatım sen diyette misin? Senin hiç ihtiyacın yok ki, sen gayet iyisin.
Ay, benim prens hiç kilo almamı istemiyor. O yüzden ben ne yapayım? Hep diyet, hep dikkat.
Ellerine sağlık canım. Her şey harika olmuş.
Afiyet olsun canım.
Kraliçe abla, chia tohumlu avokadolu tatlıyı nasıl yaptın? Çok hafif olmuş.
Ay çok basit. Akşamdan chia tohumunu ısladım. Sabah da avokado ezip tüm malzemeleri karıştırdım.
Ben de yapayım var, çok kolaymış.
Ay tabii uyumadan yapabilirsen. <laughs>
Ay durun yemeyin, fotoğraf çekmeyi unuttuk.
Ay doğru, unuttuk onu.
Evet, Evet.
Doğru.
Şak şak şak.
Ay kraliçe ablacığım. Vallahi sen yabancı değilsin. İznin olursa bomba gibi bir dedikodum var.
Ay ne izni ayol? Kimse duymasın ama bayılırım dedikoduya.
<laughs> Ay güzel o zaman. Duyduğuma göre Yasemin'le Alaaddin ayrılmış.
Ne şaka?
Vallahi Alaaddin her akşam halısına binip bir yerlere gidiyormuş. Nereye gittiği de belli değilmiş.
Ne diyorsun?
Ay ama ben dedim Yasemin'e buna dikkat et dedim. Bu halıyla o nerelere gitmez ki dedim.
Tabii bir de duyduğuma göre Prenses Elsa ile buluşuyorlarmış.
Ay buz gibi.
Vallahi ben söyleyenlerin yalancısıyım.
Bir gün Yasemin Alaaddin'in halısını saklamış. Kıyametleri koparmış Alaaddin. Saray hop oturmuş hop kalkmış bağırışlarına.
Değil mi?
Yasemin önce Alaaddin'i sepetlemiş. Sonra da camdan halısını başına atmış.
Oh çok iyi yapmış. Şimdi defolsun gitsin kime istiyorsa. Kıran giresice. Bunların da başını boş bırakmaya gelmiyor.
Yalnız bunlar Masal Baba'nın kulağına giderse hiç iyi olmaz.
Ay ya Alaaddin için iyi olmaz kızım, Yasemin'in suçu ne?
Ay içim şişti. Bizim prensin her gün nereye gittiği ne belli?
Senin prensin yapmaz öyle şeyler.
Ne belli? Nereden belli? Ben hiç güvenmiyorum. Her gün peşine uşak takıyorum. Nereye gidiyor, ne yapıyor bilmem lazım.
Ay böyle hayat mı olur canım? Güven olmalı, güven. Güven olmazsa biter.
Ay şiştim billahi şiştim. Detoks sularıyla falan da geçmez yani.
Ah! Şiş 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 nereye kadar? Hadi biraz hareketlenelim. Prens! Ne yapıyorsun sen burada? Hadi çık çabuk dışarı. Rahatsız oluyor misafirlerim.
Neden rahatsız olsunlar? Zaten hepsiyle normalde görüşüyorum. Hepsi arkadaşım benim.
Bu başka diyorum çocuğum, anlamıyor musun? Bu altın günü erkekler katılamaz.
Vay arkadaş, ne altın günüymüş ya. Siz ne yapıyorsunuz burada? Gömü falan mı arıyorsunuz? Soyguna mı gidiyorsunuz? Bu gizlilik niye?
Sen anlamazsın, anlayamazsın.
Bella görüyorum seni. Niye yüzüme bakmıyorsun? Cinderella sen pamuk çıldırmışsınız siz.
Hadi dışarı hadi. Çık. Hay hepinizden oğlum adına çok özür dilerim. Oysa ki sabah 50 kere tembih ettim sakın buraya gelme. Yakınından bile geçme diye ama şimdiki gençler dinliyor mu büyüklerinin sözlerini acaba?
Ay neyse boş ver, geldi geçti. Bir sonraki günü kimde yapıyoruz?
Çekiliş yapacağız.
Ay ben de yapsak olmaz mı? Bir sonraki ay ödemelerim yüklü. Katkısı olurdu.
Sizin sarayda ödemeleriniz mi oluyor?
Ay benim de saray dışında kendime göre ödemelerim var tabii.
Bence çekiliş yapalım. Hak geçmesin. Kısmetinde varsa sen çıkar zaten.
Ben çekiliş için hazırlamıştım kaseyi. Benim ismim hariç herkesin ismi burada. Kim çekmek ister?
Ben çekeyim mi?
Çek çek.
Çekiyorum, çekiyorum, çektim. Ay kız, kalbim temizmiş, sana çıktı Bella.
Ay biliyordum zaten. Altıncı hissim çok kuvvetlidir benim.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Biz de verelim artık altınlarımızı sana. Başı gözü sakin çıksın bizden.
Sen kaça aldın bu defa altını?
Geçen seferinin 3 katı.
Ay sormayın, nerede fırladı bazı anlamıyorum ki. Seçim de bitti oysa.
Sen kaç aldın kraliçeycim?
Vallahi altın günü benim ya. Almayacaktım. Almadım da zaten. Bizim hazineden bir çeyrek çıkarıverdim.
Ha, o yüzden farkında değilsin yani altının pahalılığını.
<laughs> Ay o ne demek kız? Laf mı soktun sen şimdi bana?
Ay yok canım, ne laf sokacağım.
Ay aşk olsun ama ben ne bileyim ne pahalı ne ucuz.
Eller yukarı! Bu bir soygundur!
Öf biraz bak kızıyorum ama ha.
Bu bir soygundur
Dedim. Bu bir soygundur. Biz de inandık. Hadi daha fazla rezil etme benim misafirlerime. Aa, insan istenmediği yere gelmez ki 50 defa. Anlamıyor musun çocuğum sen?
Gidiyorum ama geri geleceğim.
Ay hala geri geleceğim diyor ya. Vallahi çocuk yapmaz bunu yaptığını. Dünden beri tembih ediyorum bir de. Sakın buraya gelme diye. Etrafından yanından bile geçme diye. Ama bu çocuk dinlemiyor. Kılık kıyafetini değiştirmiş bir de her yıl deniyor. Tinemeyin, oturun.
Ay ödüm koptu ha.
Ay vallahi bir an gerçek sandım, resmen elim ayağım titredi.
Uyudum da rüya görüyorum sandım.
Neyse geldi geçti.
Biz de kalkalım artık. Geç oldu. Bizimkiler de gelir birazdan.
Ay ama ne güzel oturuyorduk ayol. Şu çocuk altın günümü mahvetti.
Ay yok canım, onunla ilgisi yok. Saat de geç oldu zaten. Kalkmamız lazım artık.
Evet.
Hadi kızlar.
Ne yapalım o zaman?
Hadi canım, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bir dahakine ben de bekliyorum.
Tamam canım, görüşürüz. Görüşürüz canım. Görüşürüz. İyi bak. Görüşürüz canım.
Ay selam söyle canım.
Bay bay canım.
Baş üstüne, baş üstüne.
Kralla prense selamlar.
Baş üstüne. Sizler de saraylarınızdakilere selam söyleyin canlarım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi bakın kendinize. Bir sonraki görüşürüz.
Görüşürüz. Çok sağ olun.
Çok Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay,
Görüşürüz canım.
Görüşürüz. Hadi
Görüşürüz. Görüşürüz. Prens!
Ne oldu anne, bir şeyin yok ya.
Neydi o kepazelik öyle ha?
Birlikte biraz eğlenelim dedim. Ne var bunda?
Ne demek ne var bunda? Dünden beri tembih etmiyor muyum buraya gelme diye? Hiç mi saygın yok bana?
Anne bunun saygıyla ne alakası var?
Bak rahatsız olup erkenden gitti misafirlerim.
Yatıya gelmeliler ya, zaten gideceklerdi.
Evet ama erken gittiler. Rahatsız oldular. Hem ver artık altınlarımı.
Ne altını ya?
Ne altın ya? Yoksa altınlarımın üstüne mi konacaksın?
Neden bahsettiğini gerçekten anlamıyorum.
Hani hırsız kılığında geldin ya yanımıza. Şimdi o ben değilim deme bana sakın.
O ben değilim.
Dalga geçme benimle.
Neden dalga geçeyim? Ayrıca hırsız kılığı derken?
Hırsız kılığı işte. Sen hırsız kılığında gelmedin mi yanımıza?
Yo.
Üzerimize silah sen doğrultmadın mı?
Yo.
Kase içinde duran çeyrek altınları sen almadın mı?
Yo. Derhal nöbetçileri çağırıyorum.
Nöbetçileri mi? Hiçbiri yok ki. Hepsini gönderdiğimiz ne? Hizmetçileri, nöbetçileri.
Sen ne yaptın anne ya?
Altın günü.
Hanım, hanım, hanım.
Efendim canım.
Birileri hazinemizi soymuş.
Ne? Sandık yok.
Kapıda sandığı çalanla karşılaştım. Bu sarayda üçümüzden başka hiçbir şey yok. Neden?
Altın günümdü.